Küme düşme mücadelesi veren Valencia, kış transfer dönemini kadrosunu güçlendirmek için şartları zorlamaya çalışıyor. Sınırlı ekonomik gücüne rağmen elinden gelen en iyi transferleri yapmak isteyen La Liga ekibinin listesinde Beşiktaş'tan iki isim yer alıyor. Sol stoperi Emirhan Topçu ve golcü Tammy Abraham. Emirhan kalsın, U D U O K H A I gitsin. Sergen Yalçın'ın istediği takviyeler yapabilmek için ayrılıklar yaşamak zorunda olan siyah-beyazlılar, Valencia ile ilk tur görüşmeleri tamamladı. Emirhan'ın yerine Uduokhai teklif edildi. Hatta Alman oyuncu için zorunlu satın alma bedeli sezon sonunda hayata geçebilecek şekilde bir karşı teklif sunuldu. Tammy Abraham için teklif ise sezon sonuna hayata geçecek zorunlu satın alma maddesinin Valencia'ya geçmesi. İspanyol ekibi Uduokhai'yi değil de Emirhan'da ısrarcı. Ancak Abraham için sürpriz olabilir. bir iki ila on dört milyon euro süper olur. Valencia'nın nasıl bir karşı teklifle geleceği henüz net değil. Ancak siyah-beyazlı yönetimin Uduokhai için üç ila dört milyon euroluk bir bonservis bedeli ile Abraham için sekiz milyon eurodan düşük olmayacak bir zorunlu satın alma maddesine evet diyeceği konuşuluyor. Şu anda on altı puanla yirmi takımlı La Liga'da on yedinci sırada bulunan Valencia'nın küme düşmemesi durumunda yaklaşık on iki ila on dört milyon euro arasında bir ödemeyi karşılayabileceği tahmin ediliyor.